Dudi.
Merhaba minik eller. Bugün sizlerle sevimli mi sevimli, birbirinden farklı rengarenk dinozorlar yapacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Öncelikle yumurtadan yeni çıkmış bir dinozor çiziyorum. Siyah ince kalemle hatlarını belirginleştiriyorum. Şimdi siyah kalın kalemle üzerinden geçiyorum. Ben yumurtası için sarı rengini seçtim. Dinozorumu da mora boyuyorum. Yumruları içinse yeşili seçtim. Çok tatlı oldu değil mi? Sırada diğer dinozorumuz var. Önce siyah ince kalemle hatlarını belirginleştiriyorum. Ayaklarını çizdik. Şimdi gülümseyen bir surat. Ve şimdi siyah kalın kalemle üzerinden geçiyoruz. Ben vücudunu pembeye boyuyorum. Peki ya siz? Ayaklarını sarı yaptım. Bütün yumrularını da farklı renklere boyadım. İşte hazır. Şimdi sıra diğer dinozorumuzda. İnce siyah kalemimi aldım ve dinozorumu çiziyorum. Vücudunu çizdim ve kanatlarını çiziyorum. Siyah kalın kalemle üzerinden geçiyorum.
Sarı kalemimi aldım ve karnını boyuyorum. Turuncu kalemle dinozorumun vücudunu boyuyorum. Kanatları yeşil, yumrularını da pembe, mor ve maviye boyuyorum. İşte hazır. Harika değil mi? Şimdi sıra diğer dinozorumda. Kocaman gövdesini çizdim. Ayakları ve gülen bir surat. Yumrularını da ekliyoruz. Ve siyah kalın kalemle üzerinden geçiyoruz. Ve renklendiriyoruz. Yeşil kalemimi aldım ve dinozorun vücudunu boyuyorum. Ayaklarını turkuaz, yumrularını da kahverengiye boyuyorum. Ve dinozorlarım hazır. Evet minik eller, daha fazla öğretici ve eğitici video için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Dudi.